Esra Uzun, iki bin yirmi dört yılına ait önemli verileri paylaştı. Fındık üretimi yüzde otuz altı artışla doksan beş bin beş yüz seksen altı ton seviyesine ulaştı. Destekleme ödemeleri çiftçilere ve üreticilere toplamda yüz elli sekiz milyon yedi yüz doksan yedi bin altmış altı T L desteklenme ödemesi yapıldı. Arıcılık uygulanan projelerle bal üretimi beş yüz yirmi beş tona, işletme sayısı ise yedi yüz doksan ikiye yükseldi. Su ürünleri üretimi iki bin sekiz yüz beş ton olarak gerçekleştirildi. Gıda denetimleri sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz denetim yapıldı ve altı milyon yedi yüz elli dört bin beş yüz kırk iki T L para cezası uygulandı. Tarımsal ihracat toplam iki yüz on milyon dolar olarak gerçekleşti. Destek sağlanan üreticiler yüz otuz sekiz üreticiye altı bin yüz doksan kilogram yonca tohumu, doksan iki üreticiye iki yüz elli bin marul fidesi, yetmiş üreticiye kırk iki ton çeltik tohumu, kırk dokuz üreticiye doksan bir adet sera örtüsü ve diğer projelerle toplamda iki bin dört yüz yirmi iki kişiye yirmi sekiz milyon üç yüz üç bin yedi yüz elli yedi T L destek sağlandı. Mera ıslahı, il genelinde sekiz köyde uygulanan mera ıslahı ile ıslah edilen alanlar yüzde altmış beş oranında arttı. Toplantıda bu başarılar ve iki bin yirmi beş yılı için planlanan projeler üzerine detaylı değerlendirmeler yapıldı.